Hazreti Cabir radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte ise şöyle geçmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uykudayken birkaç melek gelir ve birbirlerine bu dostumuzun durumunu gösteren bir temsil vardır. Haydi onun için bir temsilde bulunun dediler. Biri ona nasıl bildirelim? Zira o uyuyor dedi. Biri onun gözleri uyur ancak kalbi uyanıktır dedi. Bunun üzerine melekler Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şu temsilde bulundular. Onun durumu aynen şöyledir. Düşünün ki bir adam vardır ve kendisine bir ev inşa etmiştir. Sonra evinde düğün yemeği gibi büyük bir sofra kurar. Ardından insanları davet etmesi için bir haberci görevlendirir. Haberciye kulak verenler, onu dinleyenler eve giderek sofrasından nasibini alırlar. Haberciye kulak asmayanlar ise elbette ne eve gelirler ne de sofrada nasiplerini alırlar. Sonra meleklerden bazıları bu söylediğimizi ona açıklayın ki anlasın dediler. Biri o şu an uyuyor dedi. Bazıları da uyuyan sadece gözlerdir, kalp uyanıktır dediler. Bunun üzerine hepsi ev cennettir. Davetçi de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Her kim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de ona karşı gelirse Allah'a isyan etmiş olur. O insanlar arasında iyi ile kötüyü ayırıcı bir ölçüdür dediler.